Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte de bir yeni bir Dealer's Life videosuyla karşınızdayız. Galiba bu e, üçüncü bölüm olacak galiba sanırım. E, az kaldı oyunu bitirmemize. Oyunu bitirmek istiyorum zaten, bir, e, biraz para basmamız gerek hala. Ondan önce bu eşyaları satıp at, e, paralar alacağım ve oyunu bitirmeye çalışacağım. Ve bu arada önemli bir duyurum var, hemen duyurumuza geçelim. Arkadaşlar şu ana kadar e, attığım videolar hemen hemen hiç izlenmiyor. otuz abonemiz var ama otuz abonemizi hemen hemen şu anda göstereyim buradan. Mesela en son şey atmışım. Minecraft videosu atmışım uzun video olarak. sekiz B görüntüleme gelmiş ve toplamda dört dakika tek izlenilmiş. Yani bu çok e, iyi değil. E, ve bu arada hiçbir videomda öyle değil ve lütfen bin aboneye ulaşmak ve dört bin saat izlenime ulaşmak istiyoruz ama şu an daha başaramadık. Şu ana kadar toplamda beş yüz on altı dakika izlenim ve tam yedi yüz seksen dört görüntüleme almışız ve abone sayısındaki değişim şu ana kadar on beş, yani bu ay içerisinde on beş abonemiz tek artmış, yani daha artış çok düşük, hatta bakabiliriz. E, geçen ay daha fazla artış vardı, bu ay niye bilmiyorum. Mesela bak burada yazıyor sayısı elli yedi. E, görüntüleme sayısı elli yedi. kırk sekiz saat içinde elli yedi görüntüleme gelmiş. O da çok az zaten. Like da atılmıyor. Lütfen like ve yorum, e, abonelerinizi biraz daha aktif bir şekilde atmanızı bekliyorum. Tekrardan videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün e, Dealer's Life oynayacağız dedik. E, hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bir iki öge daha alıp satacağız. otuz milyona ulaşıp e, oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hatırladığınız kadarıyla bir önceki bölüm Beyaz Saray'ı almıştık. E, hatta videosunu az önce atmıştım. E, bu videoda belki yarın veya öbürsü gün gelebilir. Ondan önce belki başka bir video atabilirim. E, sizin like ve abonelerinize bağlı. Eğer bu oyunu bitirdikten sonra oynamamı istiyorsanız like atıp abone olmanız yeterli. E, bu arada her videoma artık mesela her videoya yüz bin ya da yüz dakika izlenim ulaştığında video atmaya başlayacağım. Çünkü e, izlenim hiç gelmiyor. E, bunun için bu iş öyle devam etmem gerek. Hemen bu eşyamızı satalım. Sonra başka ne var? Bundan zaten bende vardı, şurada aynısı daha pahalı hatta. Ee, burada kötü gene de. Artık iki yüz binlikler almıyoruz. yedi yüz elli bin üstü eşya alıyoruz ki dükkan parası çıksın. Ee, bence iyi satış yapıyoruz şu ana kadar. Ve bu arada ben Dealer's Life'in sesini kısayım. Gene benim sesimden fazla gelmesin. Şu an bir efsanevi eş ögemiz var. Hemen bunu satın almaya çalışacağım. Ve ya cimri adam ve cimrilik seviyesi bir. Pardon, aç gözlük üç yüz binden verir mi? Verdi arkadaşlar. Tamir de ettiririm. altı yüz bine gider o.
Ee, hiç şu ana kadar oyunu bitirmiş olanlar şu yorumlar kısmına oyunu bitirdik yazabilir. Onlara çok teşekkür ederim. Ee, tebrik ederim, hatta kalp bırakırım. Eşya getirmiş, iyi durumda. Hemen bunu da satın alalım. Ee, şu an direkt maxlasak mı diye düşünüyorum. Bir dakika. Paramız yetiyor mu? Tam hesap yapmadım. Eş, bu ögeyi de satalım. üç milyon gider mi? Gitmiyormuş. iki buçuk milyon düş biraz daha galiba. iki yüz seksen bine anlaşalım. Anlaşalım gitsin. Ee, bugün de tamamlayalım. Oyunu bitirmeye çalışalım arkadaşlar. Şurada bir silah var. Bunu da boş geçelim. Ee, dediğim gibi bu, bu video artık daha fazla gelmesini istiyorsanız yüz e, izlenime ulaşması gerek arkadaşlar. Burada bir efsanemiz var. Tamir edelim. Ve bu epi'yi de tamir edelim. Şu an oyunu bitirmek için beş milyon, beş milyon tam on beş milyon lazım. Bence yeter diye düşünüyorum. Çünkü yetmesi e, daha şey var, eşya alacağız falan filan. Evet, sezgimizi de maxladık, karizmayı maxladık ve bilgiyi maxladık. Galiba şu an bir oyun oynamamız gerek. Hemen oyunumuzu oynayalım arkadaşlar. Bugünden sonra galiba oyunu bitirmiş olacağız ve yetmişinci haftaya ulaştık arkadaşlar. Çok iyi. yetmiş birinci haftaya birazdan ulaşacak bir bilezik geldi. Hemen bunu da satın almaya çalışalım. dört yüz altmış beşe kadar insin. yetmiş yapayım. Anlaştı. Devam edelim arkadaşlar. Ee, ne var? Yok, şu anlık iyi gitmez bu. Piramit var altı milyon. Vay be, para kalmıyor resmen elimizde. Bakalım dört milyon anlaşmadık. Hadi beş milyonda anlaşalım. Tam beş milyonda anlaşalım artık. Çok iyi durumda çünkü tamir de tamir ettirdik, daha fazla kazanıyordum. Ee, durum çok iyiydi. Onun için pahalı verdi sanırım. Bir eşya daha, işte paramız dediğimiz gibi yetmeyebilir bu eşyaları almaya. Ve ben yanlışlıkla neyse tamir ettirip karımızı yine çıkarmaya çalışırım ben. Ee, bu videoya yüz izlenim, yüz dakika izlenim gelirse yeni videoyu çekeceğim ve like ab ve abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Ve şimdi de oyunu bitirebiliriz. Ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Ee, ben daha yeni oyun demeyeceğim, direkt ana menü diyeceğim ve şu hemen sağ tarafta bir adet bundan önce çektiğim değerli Sifo videosu var. Ona tıklayarak izleyebilirsiniz. Haydi görüşürüz.
Working all day all night 네가 바란 대로 나는 될 거야 랩스타.